Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yüz gram kıymadan fırında sebze yemeği hazırladım. Siz daha fazla bekletmeden buyurun tarifimize geçelim. İlk olarak tepsimize bir adet küp küp doğradığım havuçları, aynı şekilde doğradığım kabak, patates, patlıcan, bezelye, iki acı biber, beş diş sarımsak, iki soğan ekleyelim. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı domates salçası, yüz gram kıyma, yazın yaptığım domates konservesi. Bakın rengi, kıvamı mis gibi, kanalımda mevcuttur. Oradan izleyebilirsiniz. iki tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir yemek kaşığı karabiber, biraz da zeytinyağı, bir fincan kadar, bir su bardağı su ekleyelim. Güzelce harmanlayalım. Hepsini güzelce karıştıralım. iki yüz derecede ara ara karıştıralım. kırk dakika pişirelim. Bakın fırında sebze yemeğimiz harika oldu. Hem bereketli hem lezzetli. Servis tabağına alalım. Sebzeler lokum gibi oldu. Biz çok beğendik. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni videolarımda buluşmak dileğiyle. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.